Hepimizin hayal ettiği şeyler vardır. Daha hızlı koşmak, hastalıklara yakalanmamak, belki de ölümsüz olmak. Süper kahraman filmleri izlerken içimizden şu geçmiştir: Acaba bir gün biz de böyle olabilecek miyiz? Bu sorunun cevabını ararken karşımıza genetik mühendisliği çıkıyor. Bugün sizlerle birlikte bilim insanlarının DNA üzerinde yaptığı inanılmaz deneylere, gelecekte bizi bekleyen ihtimallere ve işin etik boyutuna bakacağız. Ve sonunda şu sorunun cevabını arayacağız. Gerçekten süper insanlar mümkün mü? Ben Biyovasyon kanalından Mehmet. Hazırsanız videomuza geçelim. Genetik mühendisliği nedir? Genetik mühendisliği aslında canlıların DNA'sı üzerinde yapılan değişikliklerdir. DNA, hepimizin vücudunun kullanım kılavuzu. Göz renginden boyumuza, hastalıklara yatkınlığımızdan zeka seviyemize kadar her şey bu kodlarda yazıyor. CRISPR-Cas9 denen bir teknoloji sayesinde bilim insanları DNA'nın belli bir kısmını makasla keser gibi çıkarıp yerine yeni parçalar koyabiliyor. Düşünün, bilgisayar kodu değiştirir gibi hayatımızın kodlarını değiştiriyoruz. Bu yüzden bazı bilim insanları buna yaşamın editlenmesi diyor. Peki bu güçlü teknolojiyi nerelerde kullanıyoruz? Bugün genetik mühendisliği en çok tarımda kullanılıyor. Böcek ve kuraklığa karşı bitkiler üretiliyor. İnsan sağlığı tarafından ise bazı ciddi genetik hastalıkların tedavisinde deneniyor. Örneğin doğuştan körlüğe neden olan bir gen hatası CRISPR sayesinde düzeltilip görme yetisi geri kazandırılabiliyor. Yani şimdilik hedef süper insan yaratmak değil, insanları hastalıklardan korumak. Ama bir soru var. Bu teknoloji sadece hastalıkları yok etmek için mi kullanılacak, yoksa ipin ucu farklı bir yerlere mi gidecek? Şimdi biraz hayal kuralım. DNA'mızı değiştirebiliyor olsaydık ilk ne yapardık? Daha güçlü kaslar mı isterdik? Keskin gözler mi? Ya da uzun bir ömür mü? Doğaya baktığımızda bu özelliklerin zaten var olduğunu görüyoruz. Çitalar inanılmaz hız için, kartallar üstün görüş için, köpek balıkları dayanıklılık için genetik avantajlara sahip. Teoride bu genlerin mekanizmasını çözebilirsek insana uyarlayabiliriz. Yani bilimsel olarak evet, süper insan yaratmak imkansız değil. En azından kağıt üzerinde. Peki bu sadece hız ve güçten mi ibaret? Bu işin daha derin noktaları var. Genetik mühendisliği ile neler yapılabileceğini daha somut konuşalım. İlk olarak dayanıklılık. Kasları hızlı yenileyen genler eklenirse insanlar çok daha hızlı iyileşebilir. İkinci olarak hastalık direnci. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren genler eklenirse virüslere karşı adeta kalkanlı oluruz. Üçüncü olarak zeka ve hafıza. Beyinde sinir bağlantılarını arttıran genler teoride daha iyi öğrenme kapasitesi kazandırabilir. Son olarak birçoğumuzun korktuğu şey yaşlanma. Hücrelerin kısalan telomerlerini uzatmak yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Düşünsenize, bu özelliklerin hepsi bir insanda toplansa bilim kurgu filmindeki karakterler gibi bir şey ortaya çıkar. Fakat burada çok kritik bir nokta var. Yapabilir miyiz değil, yapmalı mıyız? Düşünün, bazı aileler çocuklarını genetik mühendisliğiyle tasarlıyor. Daha uzun boylu, daha zeki, daha çevik olsun diye. Bu toplumda nasıl bir eşitsizlik yaratırdı? Genetik elitler ve normal insanlar olarak iki sınıfa ayrılmaz mıydık? Bir de işin şu boyutu var.
DNA'da yapılan bir değişiklik nesiller boyu aktarılıyor. Yani size yapılan bir değişim torunlarınıza kadar aktarılırdı. Yanlış bir hamlenin bedelini sadece biz değil, gelecek kuşaklar da ödeyebilir. Yani süper insanlar mümkün olsa bile bu teknoloji Pandora'nın kutusu gibi. Açtığımızda neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ama bilimsel tahminler tabii ki de var. Uzmanların çoğu şöyle düşünüyor: Süper insanlar yakın gelecekte pek mümkün değil. Ama tasarım bebekler ihtimali çok daha yakın. Mesela çocuğun göz rengini seçmek, belirli hastalıklara karşı direnç kazandırmak önümüzdeki yıllarda gündelik bir seçenek olabilir. Daha uzun vadede belki de daha zeki, çevik, hatta uzun ömürlü insanlar olabilir. Yani bilim kurgu dediğimiz şey aslında geleceğin bir fragmanı olabilir. Ve işte burası bizi en başta sorduğumuz soruya götürüyor. Genetik mühendisliği bize hayal bile edemeyeceğimiz imkanlar sunuyor. Ama aynı zamanda bizi büyük bir sorumlulukla baş başa bırakıyor. Süper insanlar mümkün mü? Belki. Ama belki de asıl süper güç bu teknolojiyi doğru kullanmak olacak. Şimdi size soruyorum. Siz olsanız genetik kodunuza hangi özelliği eklemek isterdiniz? Yorumlarda buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.